Hadi tut bari şeyini. Evet, Zeynep'le söyleyeyim. <laughs> Hadi gel.
Nevşehir'de ilk ve orta düzeyde 56.856 öğrenci karne heyecanı yaşadı. 2 haftalık bir yarı yıl tatiline aldıkları karneler ile merhaba diyen öğrenciler hem sevinç hem de üzüntüyü beraber yaşadı. Karne almanın sevinci içerisinde olan öğrenciler, öğretmen ve arkadaşlarından da ayrı kalacak olmanın hüzününü bir arada tattı. 21 Ocak 2022 Cuma günü başlayan ara tatil dönemi 4 Şubat 2022 Cuma tamamlanacak. İkinci yarı yılda da tıpkı ilk dönem gibi ara tatil olacak. Takvime göre milyonlarca öğrencinin dinlenme şansı yakalayacağı ara tatil 11 Nisan 15 Nisan 2022'de yapacak. 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı 17 Haziran 2022 Cuma günü ise karne merasimin ardından tamamlanmış olacak. Karnesini alan öğrencilerin işte o heyecanları ve mutlulukları.
Teşekkür aldım. Bakın.
Ne aldın?
Teşekkür aldım.
Aferin.
Bir puanla kaybetmiş.
Göster bakalım şöyle. Kaç puanı kaybettin takdire?
Takdirde 5 puan kaybetmişsin.
5 puanla mı? Olsun. İkinci dönem alırsın.
Tamam.
Adın ne?
Efe Buracı Veli.
Kaça gidiyorsun Efe?
4.
Karnen nasıl? Teşekkür mü aldınız? Hepiniz başarılısınız o zaman.
Evet, çok güzel. Evet.
Abi bir sınıfımızdan biri bir kız takdir aldı.
İkinci dönem takdir yaparım. Birinci
Okulun birincisi oldu bizim sınıftan bir kız.
Evet.
Aferin. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3.
Karnen nasıl?
İyi.
Bakabilir miyiz karnene? Hepsi çok iyi almışsın. Aferin. Sen kaça gidiyorsun?
Ben 3'e gidiyorum yani sorduğunuz arkadaşımla aynı sınıftayız.
Sen hangi ülkeden geldin?
Afganistan'dan geldim. <laughs>
Türk arkadaşlarınla mutlu musun?
Evet, mutluyum.
İyi anlaşıyor musunuz?
Evet, anlaşıyoruz.
Karnen nasıl?
Karnem iyi.
Bakalım.
Herkes aynı notlar aldı.
Hepsi çok iyi.
Evet.
Aferin.
Teşekkür.
İsmim Kubilay Özdil, Cumhuriyet İlkokulu Müdürüyüm. 3 yıldır okul müdürü olarak görevimi devam ettirmekteyim.
2021 yılı ilk yarı bitse bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Nasıl geçti bu sene?
Bu sene 5 aydır yüz yüze eğitim veriyoruz. Hiçbir sıkıntısız, problemsiz, sağlıklı, huzurlu bir şekilde ikinci yarı yılı tamamlamış bulunmaktayız. Çocuklarımız mutlu, huzurlu, güzel aile ortamında ikinci yarı yıla girmiş bulunuyoruz.
Ya bu okulu şu dikkatimizi çekti. Bayağı bir yabancı uyruklu öğrenciniz var. Evet. Bu eğitimi nasıl etkiliyor hocam?
Şimdi şöyle, tabii ki ara sınıflara gelen öğrencilerimizde küçük problemler yaşasak da birinci sınıf öğrencilerimiz de aynı Türk öğrencilerle birlikte okuma yazma öğreniyorlar. Bu noktada bir problemimiz yok, sıkıntımız yok yani. Ama ara sınıflarda da onlara Türkçe kursları açarak Türkçe öğretiyoruz önce. Daha sonra sınıflarımıza katılıyorlar.
Yusra.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Yusra?
Birce.
İlk karne.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Karnen nasıl?
Çok iyi.
Bakabilir miyiz?
Evet.
Göster. Şöyle. Hepsi çok iyi.
Evet.
Başarılı öğrencisin sen o zaman.
Evet.
Adın ne?
Arife.
Sen de mi birinci sınıfa gidiyorsun?
Evet.
İlk karnen nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Karnene bakabilir miyiz? Yanında mı? Çantanda mı? Tamam.
Neziye. İlyas.
İlyas kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3C sınıfına.
Karnen nasıl?
Karnem iyi, çok iyi hepsi.
Hepsi çok iyi mi? Bakabilir miyiz? Okul kültürüne uyum çok iyi. Öz bakım çok iyi. Kendini tanıma çok iyi. Hepsi çok iyi. Aferin.